Arkadaşlar merhabalar. Gün geçmiyor ki sahte yazılımlı bozuk bir Android TV Box tamire gelmesin. Yine bakın ekranda görüyorsunuz. Küçük nüanslar olsa da farklı bir marka. Q96 Max, Q96 Mini gibi varyasyonlarını görmüştük, incelemiştik. Bu da Q96 Plus. Max yazmıyor arkadaşlar. Farklı. Şimdi buradaki yazıya sadece güvenip güvenmemenin şöyle bir önemi var. İşlemcileri değişiyor arkadaşlar. Tamamen o yüzden bu yazıya dikkat etmemiz gerekiyor. Bu cihaz farklı bir işlemciye sahip. Arkadaşımız görüştü bizimle ve not yazarak göndermiş. Yazdığı not da şöyle. Bunu test edip göreceğiz zaten. Yani uzun lafın kısası hiçbir işlem yapamıyormuş. Bu cihaz zaten açılmayıp sürekli takılıp donuyormuş. Bu yüzden tamire gönderdi. Sahte yazılımlı cihazlar genelde 12 volt oluyor. 12 volt adaptör takılı. Şöyle altına bakalım. Altında herhangi bir şey yazmıyor. Yan tarafına bakalım. Bir adet USB girişi burada. Ben alıcı taktım oraya. Şöyle arka kısmına bakarsak eğer girişleri görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece sinema ses sistemi çıkışı yok. Burada reset butonu var. Cihazımız bu. Şimdi arkadaşlar önce bir arızasına bakalım. Nasılmış açılışını kontrol edelim. Ondan sonra tamirata geçelim. Cihazda sorunlar olduğunu belirtmiş. Not yazmış zaten kutu içerisine. Onları okuyup bir de test etmek için açtığımızda ne kadar doğru söylediğini, sorunların büyük olduğunu görebiliyoruz. Cihaz henüz açılmadı. Açılsın diye taktık ama zaten ekranda büyük sorunlar olduğu belli. Gördüğünüz gibi cihaz açılmıyor. Sürekli takılıp donuyor. Yani logoyu geçemiyor ve yoğun şekilde parazit var. Sanki kısa devre var gibi görünüyor. Cihazı söküp anakartına bir bakmak gerekiyor. Daha sonra yazılım kısmına, tamir kısmına geçeceğiz. Anakartı kontrol ettiğimde işlemcinin altında çatlak olduğunu gördüm. Orada bir kısa devre vardı. Hem temassızlık hem kısa devre yapıyordu. İşlemcinin altında, işlemcide soğutucu, termal macun yenilemesi yaptık. Kısa devreyi kaldırdık.
Şimdi cihazı açıp içerisindeki yazılımı ve donanımları kontrol edelim. Normalde RAM 8 GB, dahili hafıza 128 GB, Android 11.1 olarak görünüyor. Bu Android 11.1'leri daha önceki cihazlarda zaten oradan bile cihazın sahte yazılımlı olduğunu anlayabiliriz demiştik. Bunlara bakacağız. Şimdi televizyonumuza bağlayalım. Evet. Şimdi normalde olması gereken renk tonları bunlar. Cihazımız açıldı. Arayüz geldi. Launcher değişik geldi bana ama güzel. Şu anda görüntüsünü beğendim. Ayarlara bakalım. Depolama. Evet, 128 GB olarak görünüyor dahili hafıza. RAM de 8 GB olarak görünüyordu. Ona baktım. Ayarlarda bahsedebileceğim pek bir şey yok. Hep aynı. Kendi device infosu varmış. Evet, 8 GB RAM, 128 GB dahili hafıza diyor. Bunlar yalan arkadaşlar. 1 GB RAM, 8 GB dahili hafıza var. Onu ben size söyleyebilirim. Onu nereden söyleyeceğim? Device info yükledik. Oradan. Şimdi ama dikkat ettim ben. Gördüğünüz gibi kurulum yaptım. Burada testler yaptım. Yaptığım testlerde sahte yazılımlı cihazlar içerisinde en hızlı, en stabil çalışan yazılım yine bu. Çünkü onlarda 11.1 sahte olarak görünüyordu. Yani 7.1 fake 11.1 yazıyordu. Bunda Android 9. Yani Android 9'un üstüne 11.1'e çevirmişler. Bu çok önemli bir kayıp olmadığı anlamına geliyor. Android 9 da bayağı güncel çünkü. Tabii ki burada tek başına yazılımdan bahsetmiyoruz. Bu stabillik ve hız işlemciden de kaynaklanıyor. İşlemci HiSilicon arkadaşlar. HiSilicon marka daha önce pek denk gelmeyen işlemcilerden bir tanesi. Çok nadirdir. Yani kaliteli markalarda var. Özellikle HiSilicon işlemci söyleyebilirim. Bu kadar hani dandik ya da kötü cihazda böyle bir işlemci kullanmışlar. O da HiSilicon'un başlangıç baz versiyonu diyebiliriz işlemciye.
Android 9 bakın orijinalde. Orada 11 yazıyordu biliyorsunuz. Dahil depolama normalde 128 değil de burada 8 olup kullanılan geriye kalan boş miktar 2 GB boş miktar alan var. Burada RAM'i halen Device Info'da 8 GB gösteriyor. Yani yanılıyor burada, tespit edememiş durumda ama bunu biz biliyoruz. Play Store marketi normal tablet ve telefonlarımızdaki marketten. Ben oturum açtım. Tüm güncellemeleri yapabilmek için zaten yeni güncel versiyon olarak yükledim arkadaşlar. Yani yeni versiyonu güncelledim. Üst tarafa şuraya kısa yollar ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz kısa yolu. IPTV uygulaması her zaman bunu yükleyip test ediyoruz mutlaka. Aktif olarak çalıştığını görüp o şekilde sahibine gönderiyoruz arkadaşlar. İnat TV çok popüler, istenen bir uygulama. Bunların hepsini İnat TV'de dahil her şeyi yükleyip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Film açıldı, geri çıkıyorum. Ben AirMouse klavye ile kullanıyorum. AirMouse desteği de var. Bunu da görmüş olduk. TürkVot, Seyir Türk. Bunlar aktif. MKVot aktif. Eklediğimiz kısa yollar, yüklediğimiz uygulamalar böyle bu şekilde devam ediyor. Burada YouTube var. Şimdi bu basit şeyleri de açıyormuş gibi görünebilirim size ama dediğim gibi sahte yazılım olduğu için bunları test etmemiz lazım ki kullanıcı arkadaşımız herhangi bir sorun yaşayacak mı, yaşamayacak mı? Bunları burada görmüş oluyoruz o anlamda. Yani daha güncellerini yüklemek için de bunları açıp kontrol etmem gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, anakartta işlemcinin altında çatlak olduğu için cihazda sorun varmış. Kilitlenme, donma, takılma tamamen oradan, ekrandaki bozulmalar oradan. Onu tamir ettikten sonra gayet başarılı bir şekilde cihazı kullanabiliyoruz. HiSilicon işlemcinin bu cihaz çok yeni olduğu için kendine özel yazılımı yok henüz internette. O yüzden yazılım değişikliğine gitmedik. Eğer farklı markaların cihazların yazılımlarını atsaydık eğer de bu sefer Wi-Fi'da sorun olma ihtimali çok yüksekti. Bir de yazılımı gerçekten beğendiğim için değiştirmedim arkadaşlar. Yani burada hızı görüyorsunuz zaten. Normalde sahte cihazlarda şu hızı elde etmek mümkün değil.
Burada mesela herhangi bir uygulamayı taşımak istediğinizde taşıyabiliyorsunuz. Şöyle herhangi birisi, mesela IPTV uygulamasını taşımak istiyorsunuz. Seçeneklere bastığınızda buradan Move Up dediğinizde onu en başa taşı dedim ben. Şimdi kısa olarak öyle yaptık. Taşıyabiliyorsunuz, silebiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz. Ses komut özelliği var mı? Deneyelim bakalım. Aksiyon filmleri. Evet var. Yani o destek de var cihazdaki yazılımda. AirMouse klavyeden mikrofon işaretine basarak sesli komut verebiliyoruz. Şimdi bu haliyle cihaz güzel bir şekilde kullanılabiliyor. Arkadaşımıza tamirat sonrası cihazı bu haliyle tak kullan şeklinde gönderilecek. Hayırlı uğurlu olsun.